Değerli izleyiciler, merhaba. Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir video izlemek istiyorsanız doğru seçim, doğru kanaldasınız arkadaşlar. Sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni kareleri sizler için topladık. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sevilen oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan'la ilgili, sevgilisi Sıla Türkoğlu ile ilgili haberlerden anında ilk haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Aşk Çeyiz kanalımda her geçen gün yeniden Halil ve Sıla'nın yepyeni videolarını sizler için sunmaktayız. Tabii ki de beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım topladığım karelerin hepsini beğendiniz arkadaşlar. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basıp diğer videolarımıza da göz atmayı sakın unutmayın arkadaşlar.